Jupiter gibi büyük bir gaz devinin dünyada yaşamın gelişmesi için çok önemli olduğunu biliyor muydunuz? Jupiter'i çoğumuz büyüklüğü ile biliyoruz. Dünyadan 1000 kat daha büyük bir dev. Aslında Jupiter olmasa biz de olmazdık diyebiliriz. Jupiter'i kısaca Güneş sisteminin koruyucu kalkanı diyebiliriz. 7 milyon kilometreye uzanan güçlü bir manyetosferi sayesinde kuyruklu yıldızları ve diğer gök cisimlerinin iç gezegenlere ulaşmasını büyük oranda önlüyor. Örneğin 1994 yılında Shoemaker-Levy 9 isimli bir kuyruklu yıldız bütün dünyanın gözleri önünde Jupiter'e çarptı. Çarpma sonucu yüzeyden dünyadan basit teleskoplarla bile görülebilecek izler kaldı. Eğer bu boyutta bir kuyruklu yıldız dünyaya çarpmış olsaydı muhtemelen bildiğimiz anlamda hayat sona erebilirdi. Ve devam eden yıllarda ise birçok çarpışma kaydedildi. Jupiter'in yanında Satürn'ün etkisi inkar edilemez. Bu gaz devleri büyük gezegenler Güneş sistemimizin daha stabil ve sakin olmasını sağlıyorlar. Onlar sayesinde Güneş sisteminin iç kısımlarında bulunan daha ufak gezegenler asteroid çarpmalarından büyük oranda korunuyor. Daha fazlası için kanala abone olmayı unutmayın.